Anlayamıyorum.
Ay bir dakika bekle.
Nasıl açıyorduk? Ha.
Bekle bekle bekle.
Burada kağıt yazıyor bir tane.
Neyi bekleyelim? Daha ilkini yakmadan zaten olmuyordu ki.
Berk git bakayım ileri doğru.
Ses geliyor.
Git.
<laughs> Yürü Berk.
Ses geliyor.
Ananı sikeyim.
Ya gelin gelin oğlum, niye bırakıp gidiyorsunuz?
Hadi çıkalım.
Gelin. <laughs> Lan 6 F4 mü attı? <laughs>
Hadi gidelim ya.
Hadi gidelim.
Hadi. Hadi
Hayır, ben geri gidelim demek istemiştim.
Hadi devam edelim. Hayır öyle değil.
Ananı sikeyim, bir şey var orada!
Yakalamaz da.
Berk gel, Berk nereye gidiyorsun?
Berk neredesin? Buraya gel, yürü önden.
İleri ileri.
Hadi.
Ya oğlum bir şey var ya, bakıyor.
Tamam. <laughs> Tamam işte o canavar, ondan kaçalım.
Ananı sikeyim. Işığım gitti. Işığım gitti, ışığım.
Can sen mi gülüyorsun öyle?
Ya üst kata çıkıyorum ya.
Şu düştüğümüz hale bak ya.
Ben yukarıdayım.
Yukarıda mısın?
Aha, yaklaş.
Ananı sikeyim. <laughs> Berk orada Berk.
Ne oldu?
Kapıyı açtım, kalbim çıktı amına.
Ne oldu ya?
UV'yi al. Bekle ben de bir tane saman alayım kanka. Bana da bir tane keçi bulalım. Tekrar yukarıda buluşalım.
Niye yukarıda buluşuyoruz? Ben daha çıkmıyorum yukarı. Bekliyorum hadi size.
Var mı?
Böyle bir şey olamaz ya.
Flash tutuyor. Kulağının flash tutuyor.
Oğlum bir şey geliyor, bir şey geliyor. Bir şey geliyor, ananı sikeyim.
I guess, I guess, I guess iyi misin I guess?
Ayges nerede?
Geliyor geliyor geliyor.
Buradayım.
Tamam UV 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 sakinleştir şunu.
Tutun, ışık tutun, ışık tutun. Berk kaç, Berk kaç. Amına koyayım, Berk kaç.
Tamam sakinleştir, gözükmeyin gözükmeyin.
Berk bırak çocuğu.
Ananı bacını sikeyim! Orospu çocuklar.
Can.
Hı?
Ananı sikeyim, gitme. Gitme, gitme.
Ananı sikeyim.
Geliyor arkanızda.
Orospu çocuğu yüzüme niye kapıyı kapatıyor?
Bir şey bana...
Ben aldım, bir tane de burada var ot. Alın.
Ben aldım, ben de aldım.
Şu şimşek hep çaksa bari amına. Ananı bacını sikeyim!
Aygeç koş, iki tane bulmamız lazım Aygeç. İki tane keçi Aygeç go.
Nerede var ya?
Dur hareket etme amın. Ananı sikeyim öldüm. Kalk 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 kalk.
Hayır hayır hayır. Ay yine mi bana geliyorsun? Orospu çocuk. Siktir git ya.
Mikrofonu.
Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Benim dediğim şeyi yapacağız. Çok sinirleniyor böyle. Dur. Ya ESC tuşum